Uzun bir aradan sonra tekrardan yeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Westox ve Luzi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bulduk. <clears throat>
Hazırsanız ilk oyunumuza geçiyoruz. Bu arada bu ilk tanıtımı yapmayacağım. Bu sadece öylesine bir Dead by Daylight videosu olacak. Ama ben yine de kullandığım perkleri aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz başlıyor. Bakalım ilk katilimiz kim olacak? Hemen bir tahminleri alalım.
John Cena dun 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 dun.
John Cena mı? Tamam, katil Nursel geldi.
Nursel.
Ben gelmişim.
Nursel, biz bu arada Nursel diyoruz. Acı bize.
Evet. Arkadaşlar da evet hemşireyim.
Sen hemşire misin abla? Yalnız abla bu can vermiyor. Can alıyor.
Yapma ya. Ne?
Yanında otarsan
Bak ne güzel.
Yani yere göre ben de can oluyorum falan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne güzel.
Ama oyunda. Dur oyunda.
İki. Oyunda herkes alır.
yani kurtaracağım ayağına kesiyorum diyor.
Abo. Bu kulaklar neler duyuyor.
Abi o.
<laughs>
Gibi kardeşim.
Evet.
Kurtarıyormuş gibi yapacaksın.
Gel sence benim ismim nereden geliyor?
Ulan yürü git.
Bu galiba abi Baby Nursel. O okumayı uzaktan eğitimini almış.
Kıvrağımı atarım. Arkama bakmadan kaçarım. Şaka şaka, arkama bakacağım tabii ki de.
Ben gerekirse gref yerim ama bu jeni yapar.
Hemen bir heal'layayım kendime.
Çünkü ben öyle bir şerefsizim. Benim karakterde abi penguen gibi bacakları var abi.
Mükemmel.
Sağ.
La kargalar gidin. Evet, bir tane jeneratör buldum burada. Yapışayım hemen ona.
Bizim adam abi main'in etrafında yuvarlak çizerek adamı loopluyor.
Vallahi
Konuş artık.
helal olsun, ne diyeyim. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamadım.
Bir şey değil mi? Ben dolaba saklandım. Kalbim atıyordu diye katil beni görmedi. Hı hı.
Vallahi görse free'den bir hook alır oradan.
Evet, sana heal, sana heal feda.
O senin başına gelmişti hatırlatırım.
Evet. <laughs> Bodoslama çalışırken.
Benim başıma gelmedi.
Geliyor geliyor, herkesin başına geliyor. Westox, gördüm seni orada koşturuyorsun.
Sakin olun abi. Her şey kontrolüm altında.
Ha, bu arkadaşta bilmiyorum ne var ama hemen jeneratör yaptığımı gördü geldi.
Beyaz tişörtüm bir de Freddy Fazbear'den çaldığım şapkamla.
Ver lan adamın şapkasını geri.
Ana binanın üstüne gidiyor.
Ben yine hocaya geri dönüyorum.
Ben de. Ben de. Bacım gelme.
Olmadı bir iki kere.
Vuramadı bana. Paletini dedim.
O Kate'i bir tane yanan totemini patlattı.
Zor.
Ben katile acıdım. Kendimi öldürtebilirim buna. Hı.
Yok yok öldürtme. Kaçalım.
Ama acıdım.
4 escape.
Beni bıraktı.
Bizim buralarda bir söz var.
Ben de.
Acı be yetime döner koyar götüne hesabı.
Hı. Allah. Boşun. Ne?
Öyle.
Onu bilmiyordum.
Burada tek boru benim boru öter lan. Nerede lan adam?
Merhaba.
Bye bye.
Merhaba bana ver.
Şimdi seni heal'lamakla şöyle uğraşmayayım. Hemen mesela bir iğnene basayım. Resox'u da gideyim. Başka yerde heal'layayım.
MHP il başkanlığı geliyor abi kaç.
Kaç kaç. Kurtuluş ve kurban indirme.
Life could be dream. Life could be dream. Du, du, du.
Hemen şöyle seni bir heal'layayım. Hop.
Sakin olun beyler.
Şey indir o eline. Bak konuşarak anlaşabiliriz.
Ana binaya gidiyorum.
Ama sen onu nasıl yemezsin? Yiyecek mi? Yemeyecek mi? Yerse diyorsun. Oh. Oh shit. Vurdu.
Bir go again. Vay öyle bir yere düştüm ki ben böyle şaşkınım.
Kaçamıyorum ki. Yok çok düz spotta kaldım. Çıkış kapılarını gördüm. Hemen şurada bir yıllanalım Kate. Kayıtlara geçmesini aldım. Kullanamadım ya. Jeneratörler çok hızlı bitti.
Hmm.
Güzel. Yavaş yavaş tecavüz ediyorum adama.
Yavaş yavaş hem de.
Hem de beni bıraktı.
Vay canına. Güzel detay. Gel gel. Arkaya doğru gel. Sağına dön, arkana dön. Artık. Ulan nasıl bir yer yön tarifidir bu?
Ben kapıda buluşuruz abi.
Nasıl bir yer yön tarifidir bu ya?
Ben kaçtım.
Hangi kapıyı açtın?
Arkadaki
Derken tamam kaçtın güzel. Arkadaki ama hangi arkadaki? Vesox.
Umarım orayı kemplemiyordur abi. Ben şekteyim.
Orayı campleyecek yani.
Sana diyorum Ahmet, düşme.
Orayı kempliyormuş.
Şimdi beni yaralayıp kışkışlayacak.
Olabilir abi ama seni yaralayıp kışkışlarsa ben ayağa kalkarım.
Oradan vurmazsın yani. Değil mi? Bence de.
Bence abi bu Palestine yiyecek bir tarz nörse benziyor. Vuramadı da. Ben geliyorum abi, kaldır beni. Topuklayalım.
Topuklayalım bir seni yalayayım. Ondan sonra birer hit alıp kaçarız.
Bize gelecek tabii ki.
Gel gel. Dur burada, tamam. Zamanımız yeter mi?
Yetebilir abi ya. Çok hızlı koşar kaçarsak son anda kaçma ihtimalimiz var.
Bakalım.
Tamam, sıradaki yamada çizdikleri sadece yerde görecek katil.
O
Biraz daha böyle belirgin olacak. Böyle duvarlara da geçtik ama böyle çok yukarı falan geçmeyecek, böyle biraz aşağı.
büyük bir... Anladım. Önceden tavana bile geçiyordu ya. Hatta şu anda da öyle.
Yani tavana geçmeyecekler abi, bunu direkt kalacaklar.
Ulan kıvrak aldım o kadar.
Gel abi gidelim.
Kıvrağı kullanmadan olmaz. Gel.
Diğer adam o kapıdaydı diye düşünüyorum.
Aç, gider o ya, kaçar gel. Evet.
Diğer yapıyorum evi de kaçmadan önce.
İlk oyunumuza kaçmayı başardık. Şimdi sırada
Şu anda cidden o attığım en sondan ikinci gif.
aynen ikinci oyunumuza geçelim.
Kim?
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer build değiştirdim. Bir önceki videolardan da aşina olacağınız üzere o efsanevi build'e girdim.
Yoz müdahale abi. Kancalı kepçe de değil.
Şöyle bir etrafı süzelim. Abo.
İkizler abi.
Abo! Wow!
İkizler mi?
Geçmiş olsun abi.
Ben ikizlere karşı oynayamıyorum, korkuyorum.
İkizler uzun süredir gelmiyordu bu arada. Gelmesi beni şaşırttı.
İkizler çok iğrenç.
Victor ezildi.
Biri Victor'u tekmeliyor.
Ha yok, Victor dümdüz atılıyor abi. Tamam, bizim teammate'e yapıştı. Victor zor. Hem de Victor ağır zor.
Tamam. Ben bu arada bombamı kasıyorum. Usul usul.
Benim bomba hazır. Hemen şuraya kasayım.
Benim de hazır.
No.
Bombayı attım. Maksat ışık şampiyonu yesin diye adamı 7-7.
Yedi mi abi?
Palette attım ama.
Oo iyi. Bir de Yanjin kör etti abi onu.
Ben az önce kör gibi oynadım oyunu bu arada. Katilin nereden geldiğini göremedim.
Benim ikinci bomba da hazır abi. Sana bir bomba vereyim istiyorsan.
Olur.
Şeydeyim abi ben. Neredeyim ben? Traktörün oradayım.
Gördüm. Victor'u saldı, kaçın.
Ben alıyorum abi yeteneği başka yere.
Al al götür.
Hiçbir şey olsun kardeşim. Hayat bir sudur, iç iç kudur, Enes Batur.
Ya.
Ha abi ana binanın dümdüz karşısındayım. Getirirsen. Şeydeyim, Yanjin'in asıldığı ukta. Gel abi dümdüz gel.
Dümdüz geliyorum.
Dümdüz gel. Ya ah. Aman abi. Adam kör abi.
Çok iyi be. Çok iyi. Ben de kendime iğne bastım. Yani şimdi ne yapıyor lan öyle? Adam birazcık sinirlenmiş gibi. Birazcık ama ucundan kıyısından.
<laughs> Ah lan. Kıyamam.
Azıcık sinirli abi.
Onlar seni ısırmadan sen onları yemelisin. Yani jeneratör kilitlenmiş.
Bro motherfucker.
Ana binanın yine dış kısmına bakan dolaplar var ya, onlardan bir tanesine saklanacağım. Daha doğrusu yeni
O adam azıcık sinirli abi.
olabilir. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Hepimiz sinirlenebiliyoruz.
Amına koyayım çok kötü yerde gittim ya.
Yapma be.
Bunu kim açtıysa beni öldüren kişi o. Neyse bir can daha bitti. Benim ikinci bombayı da bitkinlik bitsin hemen atacağım. Bite de düşebilirim bu arada.
Seni asıyor oraya.
Biliyor abi.
Beni nereden gördün ya?
Ya o nasıl bir göz mübarek. Beni Yanjin'i almaya geliyor abi.
Bu arada nasıl tarif etsem bilemiyorum.
Yanjin'i de görüyor bu. Yanjin'i de bulduk.
Dur ya, almaya geliyorum seni. Kaç. Kaç direkt kaç. Gel heal'layalım birbirimizi de. Bak şu dolaplara saklanacağız.
Ben seni medkit'le yıllayayım abi.
Tamam. Allah. Buraya mı geliyor? Yok, gelmiyor.
Ben de buraya geliyor abi. Abi palet malet bir bok yok ya. Ben yine aynı dolaptayım abi.
Dolap. Keşke şuradaki dolaba girseydin ya.
Ah be. Çok mu uzak?
Evet.
Bana mı geliyor?
Aa, adam ölüyormuş.
Aynen aynen. Kaldırabilirsen beni kaldır, kaldıramazsan yan işine git.
Git git oradan.
Ölümüne kaç. Bana geliyor.
Ya ama sen yani.
Bana gelmedi.
Tamam.
Buradaki adamı al daha iyi. İkizler luxury ya.
Öyle valla. İki jeneratör kaldı ya.
Gel sen.
Burada da önümde.
Tamam, sıkıntı yok.
Ne?
Gidip heal'lanın. Benim zaten ilk asılışım.
Bombayı kötü harcadım değil mi?
Kaç.
Uzaklaşıp heal'lanalım.
Ben dokunmayayım, bende Decisive var. Siz yılanın gerisine ben düşerim, Decisive atarım. En son beni yıllayayım.
Tamamdır. İlk seni heal'layalım.
Yok ya.
Yaptı dur ya, dokunayım. İş hızlansın.
Aynen. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Siz beni merak etmeyin.
Bütün medkit'i harcadım bu arada.
Siz beni merak etmeyin. Bana bir şey olmaz.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Hemen hızlı hızlı gidelim. Abi onda Yanjin'i kurtarmak için harcarsan iyi olur bana.
Kurtaracağım da. Ana binanın yanında çevirebilir mi? Gelir mi buraya Yanjin? Gelmez ya.
Tamam. Yanjin için biraz süre kazandım.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Oha.
Adam körken build'i bloklayıp.
Bodoslama ve ses bombası attım.
Tamam.
Vay.
Yanjin güvende.
Mükemmel.
Bu da ona bir afiyet. Ezin şunu.
Şu an var ya katile mental yerlerde sürünüyor.
Ah be. Geliyor bu arada.
Bana geliyor. Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Ben asılmadım daha hiç.
Yanjin'i son saniyede geçeceği yeri gördüm.
Ama beni bıraktı.
Ona göre girdim dolaba. Yoksa valla artık Yanjin aramızda olmayabilirdi.
Aa sen hiç asılmamışsın tamam. O zaman bizim Yanjin'i bulmamız lazım.
Yanjin garibim durmuş burada, biri gelsin de beni heal'lasın diye bekliyor.
Ben bombayı kastım, az kaldı. Geldiği anda ana binanın üstüne kaçarım.
Tam Yanjin'i de heal'ladım. Şu an biraz da olsa yaşama şansı var.
Hızlı ve sessiz de dolaba giriyorum. Bombamı üretiyorum.
Ben aldım üstüme. Victor aldım, kaçıyorum. Lan Victor git sırtımdan. Lanet olsa bebe. Ana bina jeneratörünü yapayım.
Aa, kempçi teyze bu ya.
Cidden camp mi yapıyor?
Hı hı. Almaya götürmeyeyim ya. Gelirse sen bana it alırsın. Enduring'i var.
Alırım. Ama gelmedi.
Yeteneğiyle geliyorsa kalp sesi yok. Ve yani. Ya burada yılanak. Abi ne ulan?
Senin ikinci. Üçüncü olacak. O yüzden.
Benim ikinci aynı. Gelirse ben sana it alırım da her türlü.
Hayır ya, alma, ben asılırım bir kere daha.
Bir de bodoslama atarım, beni kaybeder.
Hmm.
Bombayla.
Ben bombayı şu an ürettim ve jeneratörü bitiriyorum.
Berk abi senin bomba nasıl?
Yüklü.
Benim de yüklü. Buna bir tecavüzümüz var. Adam adres çıkıyormuş.
Arkadaşlar ne adresi adam asılıyor.
Ah be.
Gel gel.
Abi sen çıkış yoku var.
Yapma be. Bir dakika boyunca bir de onun açılmasını bekleyeceğiz değil mi? Tamam. Ona ikinci bir bodoslama ya da ses bombası geliyor şimdi.
Sana abi hemen şöyle bir dokunayım. Dokunamıyorum. Tamam sen hazır.
Çok saçma, yakınımdasın ama dokunamıyorum.
Hop.
Sen abi at, ikinciye de ben atayım. Adam onu da bize çeksin
Kayboldum.
Bak bir varım, bir yokum.
abla.
Tamam. Ben şu an kayboldum ortadan.
Tamam. Neredesiniz ki? Ah lan. Burada mısınız? Ha gördüm.
Buradayız.
Tamam bekleyin orada işte. Geliyor bu arada.
İlk at. Ayda.
Delirttin lan beni.
Kardeşim sen slow'dan gelemiyorsun galiba. Abo.
Düştü.
Yapma be. Vestox. Ahmet'im düşme. Düşme Ahmet'im.
Düştü.
Dur gele şimdi.
Düştü. Buraya giremiyor. Ama çekerim her türlü.
Tamam, sıkıntı yok. Çıkış kapıları açılmış.
Ben kapıyı açıyorum.
Hı hı. Ben de diğer kapıyı açıyorum.
Hı hı.
Çıkış kapısının orada bebeği buldum bu arada, tekmeledim.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa ben açtım yanlışlıkla. Tüh.
Tam sorun değil. Eğer Vestox için hit alabilirsek ben de diğer kapıyı açıyorum.
Nerede?
İnşallah benim kapıya doğru geliyordur.
Nerede nerede?
Bilmiyorum, şu an sesle de olmadığı için düşmesi kötü oldu.
Ha, tamam gördüm.
Hit almaya gidelim.
Şu arkada gördüm. O sen miydin?
Buradaki benim şu an. Kaçıyormuş, tamam. Kaçalım biz de. Yazdı. Giderken son TB'mi atarım. Evet arkadaşlar, bir Dead by Daylight videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak, bildirim zilini açarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Goodbye.